Merhaba arkadaşlar, E L I Schools'tan Cenker Ozan ben. Ee, daha doğrusu biz Türkiye'de buna Eli Schools veya Eli Okulları diyoruz. Ben Eli Okulları'nın Türkiye bölge sorumlusuyum. Bugün sizlere İrlanda'dan, e, programlarımızdan ve e, daha çok Drogheda'dan bahsetmek istiyorum. E, Eli Okulları olarak bizim İrlanda'da iki tane şubemiz var. Bunlardan bir tanesi Dublin'de, bir tanesi ise Drogheda'da bulunmakta. Programlarımıza bakacak olursak, Work and Study dediğimiz uzun dönem dil programlarımız var okulumuzda. Genç öğrencilerimiz için yaz kamplarımız ve okul grup programlarımız bulunmakta. Ayrıca İrlanda'da lise eğitimi almak isteyen öğrencilerimiz için ise İrlanda'da otuz tane liseyle anlaşmalıyız. E L I Schools olarak, daha doğrusu Türkiye'de E L I olarak adlandırdığımız okulun ben bugün sizlere Drogheda şubesinden bahsetmek istiyorum. İrlanda'ya yaklaşık, daha doğrusu Dublin'e kırk dört kilometre uzaklıkta küçük bir sahil kasabası olarak değerlendirebiliriz. Drogheda'ya ulaşmak için iki tane aslında alternatifimiz mevcut bizlerin. Bunlardan bir tanesi Dublin'e havalimanına geldikten sonra otobüs aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Yaklaşık Dublin'den Drogheda'ya ulaşmanız kırk beş elli dakika sürecektir otobüste. Bunun dışında e, gar aracılığıyla tren e, yolculuğu şeklinde de Drogheda'ya ulaşmanız mümkün. Bizim e, Drogheda'da bulunan binamız tamamen bizim kendimize ait olan bir bina. E, dört katlı rıhtımda bulunan harika kocaman bir binaya sahibiz. Binanın giriş katında, bodrumda aktivitelerimizi yaptığımız bilardo salonları, e, onun dışında e, langırtlar, e, yine aktiviteleri yapabildiğimiz bir takım başka e, araçlar mevcut. Diğer üst katlarda ise eğitimleri vermeye devam ediyoruz. Drogheda'da şu anda beş tane Türk öğrencimiz var başlamış olan. Bu sizler için bir avantaj. En büyük avantajı ne? E, okulda bir kere e, Türk öğrenci yok e, ve yeni yeni gelmeye başlıyor Türk öğrenciler. Ben bu yüzden okulu zaten e, Türk oranını ayarlayabilmek adına bir yere kadar kapadım. Tekrardan Türkiye pazarını açmaya karar verdim. Şu anda gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Şu anda çünkü okulumuzda sadece beş tane Türk öğrenci başlamış durumda. Drogheda'nın avantajlarına gelecek olursak, özellikle bizim Türk öğrencilerin söylediği en güzel şey, e, buraya geldiğimizden beri Türkçe konuşamıyoruz. E, İngilizce konuşmak zorundayız. Çünkü yapabileceğimiz başka bir şey yok. Aslında bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü e, sizler buraya geldiğinizde dil öğrenmeye geleceksiniz. E, ve e, sadece okulda aldığınız eğitim konuşmanız için yeterli değil. Halka karışmanız ve dili praktik, e, pratik şeklinde kullanmanız gerekiyor. Bundan dolayı da e, Drogheda sizin için özellikle dil pratiği yapmak istiyorsanız harika bir lokasyon olacaktır. Çok uluslu bir yer değil. Yani daha çok e, İrlanda'nın yerli halkıyla bir arada olabileceğiniz bir yer. Bu da aslında Drogheda'nın öğrencilere sunduğu ikinci bir avantaj. Bir diğer özellik ise Drogheda ile alakalı. Bizim aile yanı konaklamalarımız tamamen e, okulla birlikte çalışan, okula direkt olarak bağlı olan aile yanı konaklamalar. E, öğrenciler Drogheda'da e, konaklamalarına otobüsle maksimum beş dakika veya yürüyerek on beş ila yirmi dakika arasında e, ulaşabiliyorlar. Yani şehirde sizin günlük hayatınızda dilerseniz, yürümeyi seviyorsanız e, aile yanı konaklamalarımız maksimum iki ila üç kilometre arasında. Böylelikle öğrenciler e, günlük otobüs maliyetlerini sıfıra indirerek e, yürüyerek de evlerine ulaşım sağlayabilmektedirler. Bizim bir diğer en büyük avantajımız, e, biliyorsunuz ki Türkiye'den öğrenciler geldiğinde e, başlangıçta genellikle birçoğu dört hafta veya iki hafta konaklama alıyorlar okula gelirken ve daha sonrasında konaklama bulmada sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bizim Drogheda'daki en büyük avantajlarımızdan bir tanesi de e, dileyen öğrencilerimiz için paylaşımlı yurt seçeneğimiz var. E, bu yurtlarda öğrenciler aylık dört yüz euro vererek e, bu yurt odalarında konaklayabilmektedirler. Dileyen öğrenciler şehir merkezinde oda kiralamak istediklerinde e, yine Drogheda merkezde dört yüz elli beş yüz euroya da e, bir ailenin yanında veya bir paylaşımlı evde odada kiralayabilme imkanına sahipler. Bu bahsettiğim dört yüz euroluk e, maliyeti ise self catering şeklinde, yani öğrenciler kendi yemeklerini sadece kendileri hazırlıyorlar. Ama şayet ben yemekli olan bir konaklamayı tercih etmek istiyorum diyorsa öğrencilerimiz, aile yanı konaklamalarımız bizim half board, yani sabah ve akşam yemeği dahil şeklinde sunmaktayız öğrencilerimize. Yine hafta sonları ise ailelerimiz full board dediğimiz sabah, öğlen, akşam yemeği şeklinde öğrencilerimize aynı zamanda yemek servisi de yapmaktadırlar. Drogheda'nın en büyük diğer avantajı ise welfare dediğimiz e, öğrencilerin refahı için ilgilenen özel bir servisimiz bulunmakta. Bu servis aracılığıyla öğrencilerimizin G N I B randevularını, P P S randevularını, banka işlemlerini, tüm randevu ve belge işlemlerini okulumuz halletmekte. Öğrenciler geldiği gün gayet rahat, gönül rahatlığıyla okula gelebilirler. Ee, bizim resepsiyonda bu konuyla ilgilenen arkadaşımız Vanessa var. Tüm işlemleri bu şekilde halledebiliyorlar. İlk geldiğiniz zaman da eğer dil seviyeniz yeterli değilse İngilizce olarak belki sizin için anlaşmak zor olabilir. Böyle durumlarda okul zaten benim duruma devreye girdiğimi bildiği için direkt olarak herhangi bir sıkıntınız olduğunda da beni arayabilirsiniz. Özellikle bunun dışında G N I B'den bahsetmişken iş imkanlarından bahsetmek istiyorum. Drogheda'da iş imkanları kısıtlı değil. İrlanda'ya baktığınız zaman evet, küçük şehirlerde belki e, iş imkanları bir Dublin'e göre bir tık daha e, az olabiliyor. E, ama Drogheda'da re- rekabet olmadığından dolayı e, öğrencilerin iş bulması e, bir tık daha kolay olabiliyor. Biz E L I okulları olarak her çarşamba e, öğleden sonra okullarımızda iş atölyeleri düzenliyoruz.
Bu iş atölyelerinde bizim kendi öğrencilerimizden bize gelmiş olan iş ilanları öğrencilerle paylaşıyoruz. Bunun dışında e, bizim anlaşmalı olduğumuz oteller, restoranlar, kafeler e, veya klinikler var. Bu tarz alanlarda çalışmak isteyen öğrencilerimiz için eğer bize gelmiş olan iş ilanları varsa onları paylaşıyoruz. Onun dışında Drogheda aslında e, biraz daha fabrikaların olduğu, olduğu bir bölge. Özellikle bu bölgeden, e, fabrikalardan, e, fabrikaların işe alım departmanlarından kişiler bizim okulumuza geliyor e, öğrencileri işe almak için. Yine e, bu her çarşamba düzenlenen iş atölyelerinde e, işverenlerle bir araya gelip mülakatlara da katılabilme imkanınız olabiliyor. Ve okulumuzda şu an hemen hemen tüm öğrencilerimiz çalışıyor durumda. Bu sağladığımız işlerdeki saatlik ücretler ne kadar? E, en önemli sorulardan bir tanesi bu. E, bildiğiniz üzere İrlanda'da yasal olarak çalışabilmeniz için G N I B kartınızı almanız gerekiyor. Evet, Dublin'e baktığınızda G N I B kartı olmadan belki düşük saatlik ücretlere iş bulabilirsiniz. altı euro, yedi euro gibi. Ama G N I B kartınızı aldıktan sonra e, saatlik e, on euroya bir iş bulup e, o işte de çalışma, çalışabilme şansınız var. E, tabii e, yasal olarak çalışma izni bildiğiniz üzere yirmi saat. E, eğer ben iki farklı işte çalışmak istiyorum diyorsanız bu da mümkün. Eğer bu şekilde çalışmaya devam etmek isterseniz de işvereninizle konuşursunuz. Verginizi ayrıyetten yatırarak aslında yirmi saatten de fazla çalışma imkanınız var. Evet arkadaşlar, İrlanda ve Drogheda ile alakalı aslında benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla bilgi almak için ve özel Yero'ya özel indirimlerden faydalanmak için Yero'daki arkadaşlarımla direkt olarak iletişim halinde kalabilirsiniz. Ayrıca İrlanda ile alakalı daha fazla merak ettikleriniz içinse Instagram aracılığıyla direkt olarak bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. <laughs> Yoruldum.
Olur. Evet, çok iyi gittiniz ama.
<laughs> Ee, şöyle söyleyeyim. <laughs> Tamam, şey oldu.